God of War'da on üçüncü bölüm. Lan yukarıdan mı gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Şöyle hop. Dandini dandi. Ha, oradanmış. Şuradan bir yere gidebiliyor muyuz? Yok. Evet. Selamun aleyküm. Gene burada bir şey var mı? Burada sanki bir şeyler var lan. Var bence burada bir şeyler ama. Neyse sonra geliriz. Hop selamun aleyküm. Al balyozu kafana ye. Geçen bölüm gayipten gelen sesler ne tarafta acaba? Hmm. Ulan yine mi siz? Ha, zırhı varmış. Canımı sıkmadan al balyozu ye kafana. Bu ruhlar da bayağı işe yarıyor kardeşim ya. Ulan hani. Ulan burada bir şey olmalı ya. Neyse. Sağa sola dikkatli bakalım. Hmm. Hmm. Belli zaten ne yapacağımız. Hop. Aha. Bu Kamilleri mıhlamaktan başka bir işim yok mu abi benim ya? Burada bir şey yok mu ya? Ha, o şey var. Amma büyük yermiş ya. Şunu alayım da. Koştan koş. Eyvah. Topuk. Ha. Oradan dümdüz gideceğiz yani. Bu mudur?
Başka yol yok mu ya? Bir dakika. Oraya bastığın zaman yetişmiyor. Koş lan koş. Eyvah. Eyvah. Gördüm zaten o şey vardı ya. Ulan bir Phoenix üstünü alacak. Aha işte gene başlattı. Sevmiyorum bu oyunun bu şeyini ya. Ulan kafanıza ne yapayım artık bilmiyorum ki ben. Allah şunları. Sen de al lan. Bir yandan ruh, bir yandan şey. Oldu sıkıntı değil mi? Nerede o manyak? Gel lan buraya. Sen de mi geldin lan? Yürü eşek cennetine. Hadi bakayım. Balyozu ye kafana da aklın başına gelsin. Hoppa. Ruhlar var, ruhlar var. Akıllı olacaksın. Ruhlar aleminde yaşama koçum. Dur bakayım. dört yüz yetmiş. Ulan ben kırk yedi falan zannediyorum. <laughs> Şimdi bir dakika. Ben nerede yanlış yapmışım? Basit aslında. Buradan aşağı ineceğim. Bunu alacağım diye de biraz aç gözlüyüm kardeşim ya hakikaten. Ne yapayım bilemiyorum artık. Yok olmadı bu sefer. Heh. Tekrardan şey yapalım. Buradan öbür tarafa gideceğiz. Buradan da yol açılacak herhalde. Her seferinde farklı bir yol mu açılıyor? Onu bilmiyorum ama. Şöyle bir ufak şov yapalım. Bak uyanağa bak. Canımı sıkmayın lan. Harpicikler.
Evet bakın bu sefer de sol taraftan yol açıldı. Ama dikkat etmek lazım ya. İşte açgözlülük iyi değil kardeşim ama işte ne yapalım. Tanrılık falan gidince böyle kaldık. Ha işte. Bu kamiller yine çıkıyor. Al lan balyozu ye kafana. Ama burada bunu kullanalım diyor. Al lan. Biraz kullanmakta fayda var ya şunları. Ulan bana artist yapma. Kanadı kırılmış harpiye çeviririm seni. Akıllı olacaksın. Var mı lan burada bir şey? Demek yokmuş. Buradan da evet. Çapraz çapraz yollar açılıyor demek. Aha da buraya geldik. Var mı burada bir şey? Biraz büyü alalım. Biraz da gerçi can var ya. Can harcamayalım şimdi. Çünkü dönüp dolaşıyoruz, lazım olabilir. Nereye doğru? Nereye geldik ya?
No!
Bu o ses. Ha burada sıkışmış.
That door was my only escape!
Ben ne yapayım lan?
I have faced test after test in search of the sisters. And now you have dashed it all away! You certainly do not live up to your reputation, Ghost of Sparta.
Akıllı ol bak. Börüne saplamayayım kılıçları.
Perhaps this is a test. Are you watching me now, sisters?
Bu manyak da kaderi değiştirmek istiyor demek.
Give me a sign! Am I, the great Perseus, to kill this fallen god to receive an audience with you?
Perseus sen misin kardeşim? Bak ben dedemi gördüm.
Will that allow me to bring my love back from the grasp of Hades himself?
Hayır duasını aldım. Sen de bir git elini öp. Babam onu mıhlamış. Seni de mıhladı herhalde. Bizim peder durmuyor zaten.
If not, at least I can bathe in the glory of being the one who brought down the mighty Kratos, the slayer of gods.
Vay.
Although I hardly think a harpy's fool such as yourself deserves such praise.
Aha görünmez oldu. Vay manyak. Çocuktan cesaret akıyor. Gel kardeşim seni bir mıhlayayım ya. Oy.
I'm right here.
Seni mıhlayacağım oğlum. Sen artistik yapıyorsun da bana. Senden büyük Allah var.
Düşmez kalkmaz bir Allah'tır Perseus. Evet burada. Bu tarafta ne var? Aha. Burada şeyler var. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bakın. Ayak izleri var. Ayak izlerine dikkat edin.
No, not there. Over here.
Al lan voltajı beynine. Büyümüyor işlemiyor.
Over here.
Neredesin lan? Aha arkadan. Dur bakayım nerede bu? Şöyle bir yapalım. Burada değil. Burada değil. Aha arkamdaymış. Dur. Arkamda. Bu tarafta. Kaçtı gene. Gördüm gördüm. Tipini dürteceğim şimdi senin. Dur. Ha. Ulan dokunamadık değil mi? Bu tarafta. Perseus.
I'm over here.
Kardeş mardeş demeyeceğim. Bak Osmanlı'da da kardeş katli vacipti biliyorsun. Ulan hızlı olmak lazım ya. Kayboluyor manyak ha. Kaçma kaçma. Gördüm oğlum seni. Aha. Şimdi delikanlı gibi er meydanında kapışacağız. Al voltajı beynine. Gel lan. O ne lan? Ulan manyak. Kardeş mardeş demeyeceğim. Ümüğüne sarılacağım şimdi. Lan Perseus da Helios gibi ha. Bir şey yapabiliyor. Al. Oha kılıcını kırdı herif. Ver voltajı beynine. Bir zamanı yaşat, yavaşlatması söz konusu rakibin. Bak kaçıyor. Al voltajı beynine. İzin vermiyor. Voltaj da işlemiyor lan. Al al.
Kaçma lan kaçma. Kalkan neymiş ya? İzin vermiyor bak. Kaçıyor kaçıyor. Kaçma lan. İşte herkesin farklı şeyleri var. Al. Lan şey yapamıyorum ya. Buna manevra kabiliyetim yok. Lan geber lan. Ne dayanıklı çıktın oğlum sen. Ne dayanıklı çıktı Kamil. Ulan mahvedeceğim seni oğlum. Hiçbir kaçarın yok. Al. Biraz gulu gulu dansı yap. Oh, yap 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 yap. Oh. Al.
Let the rage of the Titans fuel your blades, Kratos.
Şimdi sırası değil Kayacım. Aha. Yalnız bu manyakta baya baya enteresan şeyler vardı ya. Çok ilginç. O nasıl bir şeydi ya? Bunu şey yapamıyoruz. Bunu kırabiliyor muyuz? Bunu da yapamıyoruz. Demek Perseus da bizim gibi, Barbar Kral gibi kaderini değiştirmenin yolunu arıyor. Niye? Manitası için. İlginç. Ya ha, şeyim var mı? Belki buraya geri dönebiliriz. Güçler full nasıl? Hop. Çok. Dur lan, yukarı çıkabiliyor muyuz? Yukarıda ne var? En tepeye ulaşalım. Bir şey. Bu neymiş? Biz bunu mıhladık. Şimdi aslında yalnız ciddi anlamda ilginç bir boss. Perseus.
Ciddi anlamda ilginçti yani. Evet, oraya geldi. Oraya da şeyi koyacağız büyük ihtimal. Ama dur dur dur. Bunu da oraya koyacağım. Bir an müzik hızlandı. Dedim ki yok yok yok. Bu öyle bir şey değil. Canavarlar geliyor dedim de. Öyle bir şey değilmiş. Bunu da buradan kaldıramıyor zaten. O tarafa da kendim mi geçeceğim acaba? Kalkan falan. Yok, bir kalkanlık durumumuz yok. Malum. Lan başka bir yerde şey olabilir mi acaba? Açılmış olabilir mi? Bir kolaçan edelim. Çünkü iki tane şeye ihtiyacımız var. Burada bir şey var mı? Bunu zaten buradan aldık. Burada bir şey yok. Eğer çıkarsa karşı taraftan çıkacak. Ya da ya da düşündüğüm şey olacak. Dur bakalım. Aynen buna şey takacağız. Ah, öbür türlü de Golden Reflect'le biz mi yapacağız? Nedense öyle hissediyorum. Hadi koçum hadi. Hızlı olmam lazımmış demek ki. Demek ki hızlı olmam lazımmış. Ben öbür tarafa geçerim diye bekliyordum. Orada mekanizma düzelir diye bekliyordum. Ama mekanizma çok hassas ve bir yerde durmuyor.
Ya Allah. Hadi hadi. Hadi bak. Yapma. Bırak bırak. Of ulan of. Hadi bakalım. Mekanizma çok acayip. Aşağı iniyordu o. Ya da kırıldı herhalde. Aynen açıldı sonunda. İlginç. Yalnız bu seferki farklı. Şunu alamıyor muyuz geri? Gitti gidiyor ha. İlginç. Ciddi anlamda ilginç. Evet dostlar, God of War'ın on üçüncü bölümünden bu kadar. on dördüncü bölümünde görüşmek dileğiyle.